Dinleyeceksin ya da dışarıda çukurun hazır.
Cevher nerede?
Adem Barış komiser aldı.
Ne? Ne yaptınız siz? Bir şeyler duydum.
Hesap mı soruyorsunuz?
Arka Sokaklar dizisinin yeni bölümünde Merve'nin olayını ekip öğreniyor.
Neden dışarıda bırak?
Merve serbest bırakılıyor. Barış Merve için Adem ve Cevher'i serbest bırakıyor. Ali ve Mesut bu olay yüzünden Barış'la geliyorlar. Metin İzmir'e gidiyor, Tunç'un yanına. Barış ve Hakan Adem Ağa'yı vuruyor. Selin ve Mesut arasında buzlar eriyor. Rıza ise yoğun bakımdan çıkıyor. Ali yoğun bakımda olmaya devam edecek. Ali ölmeyecek. Ali 1-2 bölüm içerisinde uyanacak. Cevher yine duramayacak. Ali'yi öldürmeye çalışacak veya almaya çalışacak. Merve haklanacak. Merve ekibi 1-2 bölüm içerisinde geri dönecek. Mesut Cevher'in peşine düşecek. Adem Ağa 3 bölüm kadar hapise girecek.